Şu anda A V M'ye doğru yola çıktık ve o kadar çok trafik var ki az önce şu kadar ilerliyorduk. Şu milim, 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 milim küçücük küçücük ilerliyorduk yani. Şimdi yeni yeni yol açılmaya başladı. Şimdi ben ayakkabımı alsam yoksa hırkamı alsam karar veremedim. O yüzden oraya gideceğiz. Bakacağım, ben bir gezeceğim. Eğer beğendiğim bir ayakkabı olursa ayakkabı alacağım. Bir ayakkabıyı beğenemezsem eğer beğendiğim bir hırka olursa hırka almayı düşünüyorum. Değil mi anneciğim?
Evet.
Yani bilmiyorum, bakacağız artık. Ve sivilcelerim, ben ergenliğe sanırım on altı yaşında giriyorum. Yani on altı yaşında yavaş yavaş geçmesi gerekirken bu nasıl bir saçmalık hiçbir fikrim yok. Hormonlarda bir sorun var <laughs> bence şu an yani. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. A V M'de görüşürüz. Kendime video için konuşacak bir yer buldum şu an. Çok iyi. Çok iyi. A V M'nin ortasında şöyle bir boşluk buldum ve boşluğun içine girdim. Bu kapıdan, bu kapıdan ilerisi nereye gidiyor acaba? Denemeye ne dersiniz? Ama ötüyordur şimdi. Öterse başıma hiç baş, başıma hiç dert alamam şu anda. İlk önce Koray Spor'a gideceğim. Neden Koray Spor'a gideceğim? Çoğu zaman Koray Spor'a gidiyoruz zaten. Şimdi Koray Spor'da ayakkabı beğenirim diye düşünüyorum. Yani büyük büyük bir ihtimalle ayakkabı beğenirim. Çünkü hırka için... Mesela şöyle bir hırkam var. Bunu geçen gün Puma'dan aldım. Gayet klasik, güzel bir hırka yani. Şimdi düşünüyorum. İki tane hırka mı, iki tane ayakkabı mı diye. İkisi de çok mantıklı geliyor. Çünkü ben çok mont giyen bir insan değilim artık. Bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Hadi Koray Spor'a gidelim. Şimdi Koray Spor'a geldim ve ayakkabılara bakıyorum. Küçük bir gözden geçirme yaptım mı? Yani pek gözüme çarpan bir şey olmadı gibi. Ama bilmiyorum yani. Şimdi annem gelecekti. Annem geliyor şimdi, arkamdan geliyordu. Ama bilemedim, sanki bir şu ikisine belki bakarım. Daha daha ayrıntılı incelemedim. Daha ayrıntılı inceleyeceğim. Bir saniye.
Şu iyi gibi.
Efendim anne. Ben de iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de diyorum ki ben buradayım.
İyiyim çok şükür, çok şükür.
Ne annesi ya.
<laughs> Tamam hadi öpüyorum seni. Bay bay, görüşürüz. Bir baktım annem beni arıyor. Dedim bu telefon sesi nereden geliyor? Efendim anne dedim. O da iyiyim kızım, sen ne yapıyorsun diyor.
Tabii ben de diyorum ki ne annesi.
kırk yedi numara ayak mı olur? İnsanlık dışı şu ne? Omuzlarım kadar resmen. Tam omuzlarım kadar değil de yani.
Rengi güzelmiş ama Zeynep.
Yani renk, benim ayakkabımın sadece rengi farklı olanı zaten. Şimdi yine basket ayakkabısı, basket ayakkabısılarının, basket ayakkabılarının olduğu yere geldik. Ama yani benim geçen sefer beğenip annemin bana aldırmadığı ayakkabı da. Ve çoğunuzun beğenmediği ama benim sırf egzantrik diye sevdiğim ayakkabı.
Evet ya. Egzantrik olabilir ama hiç hoş değil.
Olsun. Hiç böyle açık renkli bir şeyler almak istemiyorum. Çünkü açık renkli alınca çok çabuk kirletiyorum. O yüzden Hiç ı-ı, yok. Nereden aldın kız bunu?
Şuradan.
Bilmiyorum ya. Diğer ayakkabılara da bakalım mı?
Bakalım.
Gel onlara da bakalım.
Zeynep ayakkabıların içinde, bu kadar ayakkabının içinde ayakkabı beğenemedi. <laughs> Yani çoğusu açık renk, e, koyu renklerden de istediği gibi bulamadı. Şu ayakkabıyı çok sevdi. Bir dakika şurayı göstereyim ben Zeynep. Şunu çok sevdi. Ama bunun da numarası yokmuş arkadaşlar.
Öyle göster. Öyle gösterme.
Göster.
Telefonu bana göster.
Heh, heh, şöyle gösterelim. Gerçekten güzel bir ayakkabı. Ama
Ha böyle ayağında bakacak mısınız? <laughs>
<laughs> ama numarası yokmuş. Keşke otuz altı numara giyseydin Zeynep.
Malum malum kırk giyince <laughs> bazen bulunamıyor. Neyse.
Zeynep otuz dokuz kırk giydiği için istediği numarayı bulamadık. Zeynep şimdi hırka bakıyor. Ayakkabıyı başka yerden bakacağız. Nereye? Orada mı hırka? Gel diyor.
<laughs>
Sporcu üstü mü bakacak? Kızım o erkekler için çok büyük. Bayağı bir large. Elbise. Tunik niyetine giyersin onu Zeynep.
Elbise, yemin ederim elbise bu. Ben bunu elbise niyetine giyerim.
Burada da bir ayakkabı beğendik. Şu çok güzel.
Şimdi basket ayakkabısı ne?
Şunun kırkına bakar mısın Zeynep? Belki vardır.
Anne hayır, benim ayakkabının aynısının farklı rengi diyorum sana.
Ha doğru. Pardon. Şunun, şunun modelinin aynısıydı.
Anlayamadın mı? Modeli aynı, sadece rengi farklı.
Modeli farklı olsun diyorsun.
Bir şu çok güzel, annem de buna da çok kaba dedi.
Canım bu çok tuhaf, saçma değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazar mısınız?
Gayet güzel bu arada.
Neresi güzel onun? Hiç hoş değil. Beyaz ayakkabıyı yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Şöyle size göstereyim. Hatta çoğunuz zaten biliyordur bu ayakkabıyı. Yani benim aşırı hoşuma giden bir ayakkabı ama annem dedi ki bu ne dedi. Yani Zeynep dedi böyle bir ayakkabı gerçekten alacak mısın dedi. Ben de dedim ki yo bence çok güzel. Sen bence de çok kötü dedi annem. Hani sizin de fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Hani gerçekten annemin dediği kadar kötü mü ya? Bence gerçekten çok güzel. Benim aşırı hoşuma gitti şu anda. Ve hırka bakacağım. Hırka için belirli bir tasarım bir şey aramıyorum. Önüme ne gelirse hepsine teker teker bakıyorum. Erkek olsun kız olsun hiç fark etmez. Üzerimde güzel dursun o yeter.
Şimdi Zeynep bir tane hırka deniyor.
Sözlerin, gözlerin, ellerin yalnız benim.
Hangisi? Hamılım mı? Kız dur. <laughs> Bakayım.
İşte bu video.
İyi gibi, güzel gibi. Bir kapat bakalım önünü.
Bakayım. Çık kız oradan.
Dur.
Ama yakaları hiç hoş değil ya.
Niye?
Baksana. İçe çöküyor hep. Kaldırınca da gene içe çöküyor.
O normal, doğal duracak. Kapat önünü bir bakayım.
Pek olmadı gibi.
Heh, bak onu tam çekersen olur.
Gördün mü?
Yok be ya, pek içim ısınamadı.
Olmadı mı?
Yok, pek ısınamadım. Hırkalara bak, bu hırkayı, bu hırkayı değil de yani bunun renklerinden. Bu hırkayı almayı düşünüyordum ta ki tüm Türkiye bu hırkayı alana kadar. Yani hadi diyelim ben tüm Türkiye almadı ama aklınıza gelebilecek her yerde çakması var artık. Yani orijinalini alsan ne fayda diyorsun, anladın mı?
Dene onu istersen. Hoş görünüyor.
Hayır deneyim ya. Pembe ne yapayım ben ya pembeyi çok pembe.
Niye? Normal bir pembe değil ki bu.
Hmm, pembe.
Hoş soluk bir pembe. Pastel bir pembe yani. İstemiyor musun?
Pembe. Hmm. Kameraya yansımasın diye gözlüğü aşağı indirdim beş saniyeliğine.
Düşecek Zeynep, onu ver bana.
Yok yok düşmüyor. Koray Spor'dan çıkar çıkmaz istikamet karşısı. Hamılı direkt. Hazır mısın? Gel gideceğiz.
Hazırım. Hazırım Zeynep.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Gözlüğün düşerse.
Yok yok düşmez. Vallahi yemin ederim aydınlanıyorum şu gözlüğü takınca, bir şey diyeyim mi? Böyle dünyam kararık şu an ama bir an aydınlanıyor. Kararıyor, aydınlanıyor böyle. O kadar net görüyorum.
Evet.
Gözlük gerekli vallahi.
Burası bayan kadın reyonu mu?
Beyan. <laughs> Beyan.
Beyan kadın mı? Yoksa karışık mı Zeynep? Bak bakalım burada sevdiğim bir şey olacak mı?
Bilmiyorum.
Hı? Orası erkeğe benziyor. Sanki bu taraf kadın. Ha? Şimdi başka bir yere girdik arkadaşlar. Şöyle bir hırka bakıyor Zeynep ama. Beğenmedin mi?
Paşalar zaten.
Aslında şey gösteriyor Zeynep. Zayıf gösteriyor. Ha, sence nasıl? Zeynep nereye gidiyorsun? Şu anda maviye girdik arkadaşlar. Şöyle bir penye beğendi Zeynep.
Ben bunu kabine gidip deneme gereği duymuyorum.
Ama güzel görünüyor.
Kabine gitmeden
Burada mı deneyeceksin? Orta yerde giyeceksin. Zeynep ne yapıyorsun?
ben bence hiçbir sakınca yok şu an.
<laughs> Ben de seni şöyle karşıdan göstereyim.
Gözümle <laughs>
<laughs> Çok güzel göründün Zeynep. Hı? Kaç bu? B, M mi?
şey M.
M büyük oldu o zaman sana.
Ne ya? S'de çok küçük olur.
S'sini dene. Yok yok olmaz.
Ay iyi güzel bu ya.
Bu fazla bol kızım. Ama güzelmiş. İstiyor musun?
Bol olsun.
Ha?
Emin olamadım.
Evet, Scooby-Doo var arkasında.
Story atma vakti. Story, story time, story time, story atıp geliyorum. Bu A V M'de hiçbir şey bulamadık. O yüzden başka bir gün devam edeceğiz. Ve canım o kadar çok milkshake çektik şu an. Yani gelip milkshake alacağım. Çünkü çok canım çekti. <laughs> Burger King'e gittik. McDonald's'a gittik. Hiçbirinde dediler ki yok dediler. Şu A V M çıkışında dediler orada dondurma satan bir yerimiz var dediler. Orada milkshake bulabilirsiniz dediler. Biz de tamam dedik ve oraya gidiyoruz şu an. Annem de üstüme zorla hırka tutuşturuyor üşümüyorum dedikçe. Üşümüyorum diyorum, anlamıyor yani. Anne üşümüyorum. <laughs> Anne üşümüyorum. A V M'den çıktık ve
Işığı yakmayı unuttuk.
bir saniye hemen ışığı yakıyorum. A V M'den çıktık ve ben kendimi mutlu etmek için milkshake aldım. Çünkü ayağıma göre uygun bir ayakkabı bulamadım. Bu benim devam edeceğiz video.
Devam edeceğiz ama.
Video bitmiyor.
Videomuz devam edecek.
Ve bu benim gerçekten kalbimi kırdı. Bana ayağım büyük dediler. <laughs> Arkadaşım yazmış ki benimki de kırk üç vallahi ben buluyorum sen nasıl bulamadın diyor. Ben de bilmiyorum artık. Ama olsun, bana çilekli milkshake arabası alanla nikah basacağım arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Ben de dondurma aldım.
Annem de dondurma aldı.
Hem araba kullanıyorum hem dondurma yiyorum.
Dondurmasını dondurmasını tam bitiremedi az önce. Diyor ki sen, sen ye diyor. Ben de diyorum ki niye sen aldın sen bitir diyorum. O da diyor ki ben kilo almayayım sen al. Sağ ol ya, teşekkür ederim dedim yani. Ama milkshake çok güzel bir şey ya. Vallahi çok güzel bir şey ya. Özellikle çilekli. Çikolatası çok bayıyor. Vanilyası çok şekerli geliyor. Çileklisi ne bayıyor ne çok şekerli geliyor. on numara beş yıldız. Çok hoşuma.
Sana ayakkabı ve hırka bulana kadar e, bu videoyu bitirmeyeceğiz Zeynep.
Oo güzel ha. Alnımdaki yaralar olmasa her şey çok daha güzel olacak ama olsun. Şimdi başka bir A V M'ye geldim. Bu sefer kuzenimle geldim. O içimde kalan siviti almaya geldim. Ama annem diyor ki şimdi sen onu medium'una alma diyor. Çünkü medium sana bol geldi diyor. Ben de diyorum ki ben bol seviyorum zaten dedim. Ama sen yine de small'una tekrar bir bak dedi. Ben de o yüzden small'una tekrar bakacağım. Şimdi A V M'ye daha gelmedik bu arada. Şu an hala metro istasyonundayız. Metro ile geldik. O kadar açım ki şu an. Sen aç mısın bilmiyorum ama ben deli gibi açım şu an. Gerçekten midem kazınıyor. Şimdi biz A V M'ye girdik. Biz yemek aldık. Normalde canımız kumpir çekti. Bayağı bir kumpir çekti ama kumpirci bulamadık A V M'de. O yüzden kumpir yemiyoruz şu anda. Popeyes'tan aldık. Ne almıştık? Max'i doyuruyor menü mü almıştık? Aynen ondan almıştık. Yani bilmiyorum, hiç daha önce denemedim onu. Onu yeni deneyeceğim ama umarım güzel güzeldir ya. Niye kötü olsun ki? Popeyes'in niye bir menüsü kötü olsun ki yani <laughs> bilmiyorum. Bu arada kıyafet daha almadık. Kıyafet az sonra almaya gideceğiz. Bir yemeğimizi gelsin. Sizinle beraber bir tadına bakalım. Bir tadım testi yapalım. Ondan sonra kıyafet almaya gideriz. Şimdi ben yemeğimi bitirdim. Şöyle bir şey verdiler. Yanında lahana salatası gibi değişik bir şey verdiler ve yani bir iki kaşıktan sonrası çok aşırı derecede bayıyor. O yüzden hiç gerek yok yani. Almanıza hiç gerek yok. Boş boşuna para vermiş olursunuz. Paranız boşa gider. Ve şöyle but, but gibi bir şey verdiler ve bayağı kötüydü tadı. Çok suluydu, değişik kokuyordu. Ama olsun kader. Yedim gitti vallahi, açtım. Aç olduğum için yedim. Yoksa zorlamazdım kendimi asla. Kız benim almak istediğim tişörtten almış. Bu haksızlık. Ve o tişört geçen sene ben almak istiyordum ama almamıştım. Sonra kaldı öyle. Neyse kader. Şimdi hadi kuzenim de daha yemeğini bitirmedi. O yemeğini bitirsin. Beraber sivit almaya gideceğiz. Sivit tişörtü buldum şu anda, gidiyorum. Bulamamışım. Lan bu değil. Lan bu değilmiş. Bu değil. Bu değil. Değil o. O değil. Ben buldum zannetmiştim. Kalbim kırık. Ve o kadar karışık yapmışlar ki burayı hangi taraf kız reyonu, hangi taraf erkek reyonu şu an ayırt edemiyorum. Sanırım burası erkek reyonu. Evet erkek reyonu. Çünkü erkek sivitleri var.
Gerçekten mi? Vay canına. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ne tarafta olabilir? Buradan dümdüz gidiyor. Belki bu taraftadır.
Erkek reyonunda mı almıştın?
Ben erkek reyonundan almadım. Burada yoksa kalbim çok kırılır.
Soralım mı?
Vallahi kırılırım. İyi, burada niye sweat'in rengi böyle duruyor? Sweat'in gerçek rengi böyle değil. Şöyle. Yani ben bunu denedim. Small'unu denedim. Gerçekten small'u bile bol geldi şu anda. Sanırım annem haklı çıktı. <laughs> Sanırım gerçekten annem haklı çıktı. Sweat bu şekilde bakın. Sweat'i göstereyim. Arkası da, arkasını nasıl göstereceğim? Şöyle bakın. Arkası da bu şekilde. Vallahi hayatımda ilk defa böyle kötü bir çekim yapıyorum <laughs> sanırım. Biri olmayınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde ve alıyorum. Fiyatını hatırlamıyorum. Fiyatını göstereyim. Etiketi nerede? Etiketi nerede bunun? Etiketi yok. Sesimi ne kadar duyabileceksiniz bilmiyorum ama dışarıda çok insan var diye buraya geldim. Burada da daha çok ses var. Nasıl duyacaksınız bilmiyorum. Şu anda insanların da benim çok umursadığını düşünmüyorum. Maviden çıktık. Sweatshirt'ı aldım. Ve gerçekten annemin dediği çıktı. O yüzden yapacak bir şey yok. Annem diyecek ki ben demiştim diyecek eve gidince. Şimdi Joy Park'a geldik. A V M'nin içinde oyun yeri vardı. Orada birazcık oyun oynayacağız ama ne oynayacağız hiçbir fikrim yok. Ve ışık bayağı iyi bu arada. Çok ya tele <laughs> telefondan dolayı da arkası falan blurluyor böyle. Bayağı iyi duruyor ve sivil, sivilcelerim olmasa her şey çok daha güzel olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi birazcık oyun oynayalım ve su içmem gerekiyor çünkü susadım. Şimdi şöyle bir oyuncak var. Bu oyuncak çok fazla kazandırıyor. Ticketları göstereyim mi? Ticketlar orada. Vallahi bilmiyorum. Umarım. Ve neye düşüyor? Neye düştü? yirmi. yirmiden kurtulamıyorsun biliyorsun değil mi? Hep yirmiye yirmi atıp atıp duruyor. Ne şimdi? Bir kere ben de oynayacağım. Daha bitmedi. Bitti mi yedi ya? yedi hakkım vardı. Sanırım sonuncusu bu. Evet üç, iki, bir diyor. Sanırım bu sonuncu hakkın. Ya da bir tane daha var. Ya bu son ya bir tane daha var. Harbi yirmiden kurtulamıyor bu kız ya. Neyse olsun. Ticketlar böyle duruyor. Ay ay ne oluyor? Ay. Nerede ne var? Nerede ne olduğunu göremiyorum ki. Bir saniye hop hop hop. Neye düştü lan o? Ne vardı orada? Şurada ne var? Topumu da vermiyor biri. Lan! Lan!
Vermedi.
Lan bine attım vermedi. Bakar mısınız? Yarıda kaldı, anlayamadım. Bir şey görmedim ben.
Hadi be, vallahi vermiyor. Bu büyük bir haksızlık bu arada. Şu an attığımda bak göster. Eğer derseler ki veriyor diye vermiyor. Böyle bir şey varmış. Şimdi bunu oynayacağız. Ticket'ları aldım. Şu şekilde duruyorlar. Çok fazla değil ama bundan eğer e, bir on tane on beş tane bina atarsak buradan çok karlı bir şekilde çıkabiliriz. Tekte iki yüz atınca benim haller bayağı iyi oldu bu arada. Sen bas, sıra sende. Bas. Aa! Hayır. Hayır. Boşa gitti. Olamaz. Hayır ya. Hayır ya. Sen şaka mısın ya? Mal mısın? Mal mısın sen? Bekleseydin biraz. Neyse bitti herhalde. Bitti mi? Bitti. Bakın şimdi tutun bakın. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle yerlerde. Hop. Bir saniye. Arkadakini alıyorsunuz. Her zaman daha karlısınız. <laughs> Artık bir tane de fazladan ticket'ımız var. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Şunlardan oynayacağız ve bunlar da gerçekten çok kazandırıyor. Atışıma güvenmiyorum. Ama olsun. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Birazcık vardı, onları koyduk. Şimdi sıra bunlarda. Hazır mısınız? Bak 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 nasıl sayıyor. Bak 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 bak. Vallahi nazar değdi. Nazar nazar. dört bin sekiz yüz yirmi altı. Joy Park'tan çıktık ve bir tane kız vardı. Boks makinesine vurdu. Dedim ki ben bunu geçerim dedim. İlk, ilk vurduğumda bu arada ondan fazla vurdum. Ee, ilk vurduğumda ondan fazla vurdum. Bu sefer sonra kız benden sonra vurdu. Ondan sonra ben dedim ki ben de bir kere daha vurayım dedim. Ben de e, hoşuma gitti, eğlendim. Sonra kızı geçemedim. Dedim ki ben bu kızı geçerim dedim. Bir tane attım, bir tane daha geçemedim. Bir tane daha attım, yine geçemedim. Zirvede bıraktım ben de. Bizim evin orada değil de bizim o taraflarda bir tane daha park var şimdi. Dedim ki oraya gidip onu, onda da deneyelim dedim. Bakalım onda kaç vuracağız dedim. Ama şimdi onun için bayağı bir metroya binip bayağı bir yol gitmemiz gerekiyor. Şimdi biraz Defacto'ya falan uğrayacağız. Orada bir şeyler bakacağız. Ondan sonra gideceğiz. Şu çok kötü. Hayatımda hiç bu kadar çirkin bir şey daha görmemiştim bu arada. Eteğe bu arada okey. Eteğe okeyim ama bu bayağı kötü. Çok kötü hem de. Ama bu arada size bir tane kız tarif ediyordum ya, üstünde pembe kazak gibi bir şey vardı. Aynı böyleydi yapısı. Aynı böyle bir yapıda kazağı vardı. Etek şort etek sanırım. Evet şort etek. Evet şort etek. Bunun bedeni ne? Şort etek mi? Bedenin ne senin? Bedenin ne? Bedenini bulamıyorum. Bir saniye. Şimdi ben şöyle yapalım. Bakın. Şöyle size göstereyim. Şöyle ben bunu bir ara deneyeceğim ama şimdi değil. Annemlerle falan geldiğimizde denerim çünkü ben kendi paramı bunlara vermek istemiyorum. Babamın parası varken ben niye vereyim kardeşim, haksız mıyım? Şu çorapların tatlışlığına bakar mısınız lütfen? Aşırı tatlışlar ve kırk numarası. <laughs> kırk numarasını arıyorum şu anki, büyük ihtimalle bulamayacağım. Nerede yazıyor ya bunun numarası? Standart mı yok? Standartmış lan. E bu benim ayağım olur mu? Olur herhalde. Bir bakayım. Fırıncı küreği gibi ayağım var diyorlar bana çünkü. Olur mu? Olur mu? Hiç sanmıyorum. <laughs> Hiç sanmıyorum. Gerçekten ayağım olacağını hiç zannetmiyorum. Gerçekten annemlerle gelmem gerekiyor sanırım. Sırf çorap almak için Defacto'ya geleceğim bu arada.
Ben videosunu çekmeyi unutmuşum ama şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu çorapları aldım. Çoraplar aşırı hoşuma gitti. Benim tüm çoraplarım zaten böyle rengarenk. Sivit'i de görüyorsunuz. Sivit de gerçekten hoşuma gitti. Almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz ve gerçekten sıcakta tutuyor. Yani ben e, çok sıcaklanan bir insan olduğum için mont yerine o siviti tercih edeceğim yani. O kadar güzel tutuyor. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bu arada hala eksiklerim var. Alışveriş videolarının devamı gelecek. Beklemede kalın. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Bay bay.